Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirinlik muskası, Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu, Küçük Mübaşir şir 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 şirketleşir bazen.
Şakalar yapar.
Hakim Huxtable amca.
Efendim Küçük Mübaşir.
Ne güzel değil mi televizyon karşısında gazoz içmek. <laughs>
Artık uykumuz geldi. Hadi artık yatalım Küçük Mübaşir. Sen de fazla şey yapma, erken kalkacağız sabah.
Evet, yarın gene 3 idam var. <laughs> Hakim Huxtable amca, bugün mahkemeden gazeteleri aldın mı?
Canım. Aa, bugün gazete almadım ya. Eski gazete hiç yok bugün.
Aa, ama nasıl, ne yapacağız ya şimdi, benim sadece gazetenin eki var, bir tek onu buluşturacağım. Ben nerede yatacağım bu gece?
Ya eski...
Bu gazeteleri buruşturup buruşturup yatıyorum ama eski buruşmuş gazete ertesi gün sert sert oluyor. Sen hani her gün bana getirecektin, söz vermiştin, her gün gazete getireceğim, rahat rahat buruşturacaksın demiştin Hakim Huxtable amca.
Doğru, haklısın Küçük Mübaşir. O zaman sana bir müjde vereyim.
Nasıl bir müjde, gene başımıza bela açacak bir müjde olmasın lütfen bu.
Yarın gidip sana bir genç odası alalım.
Genç odası mı?
Tabii ya.
Ama benim bugüne kadar hiç genç odam olmadı ki. Genç odası nedir Hakim Huxtable amca?
Çocuklar büyüdükleri zaman artık genç odası kullanmaya başlarlar. Sana bir dolap, bir çalışma masası, bir de yataktan oluşan komple bir set satın alacağım.
Peki çözümlenemeyen dosyaları eve getirdiğimde üstüne koymak için bir de raf olabilir mi Hakim Huxtable amca?
Nasıl bir raf istediğine bağlı.
Tamamen duvara monte eden, ayakları olmayan bir raf istiyorum.
Nereden bulursun böyle şeyleri? Yarın bir çarşıya çıkar bakarız.
Yaşasın! Benim de bir genç odam olacak. Bu gazetelere artık ihtiyacım yok. Hakim Huxtable amca.
Ya
Hadi artık çıkalım artık, sabah 6:30 oldu saat.
yavrum, bu saatte dükkan mı açılır ya?
Hadi Hong Kong sette gidelim. Hong Kong set.
Hong Kong set ne?
Hong Kong set. Hong Kong set. Gazetelerde ilanları var. En güzel, en tarz mobilyalar Hong Kong sette.
Ben seni Massachusetts siteler şeyine götürecektim.
Ama Hakim Huxtable amca, oradaki her şey iğrenç <laughs> oluyor. Zaten biz Michigan'dayız. Tam Massachusetts'in benzin parasından 5 tane genç odası çıkar. Hadi Hong Kong set. Hong Kong set'e gidelim.
Hadi lanet olsun, yürü Hong Kong set.
Hadi Hong Kong set.
Hong Kong set'e gidelim.
Hadi Hakim Huxtable amca, Hong Kong set'e gidelim.
Hakim Huxtable amca.
Yavrum.
Hong Konsept'te ne güzel müzikler çalıyor değil mi?
Evet çok güzel de. Şunlara bakalım bir.
Hakim Huxtable amca.
Aha burada genç odası yazıyor.
Aha bak bak bak. Home Concept'te Çin dolapları var. Çin dolapları da çok tarz değil mi?
Tarz mı? Yavrum genç odası alacağız sana. Gel bakayım şöyle.
Ama bir iki aksesuardan da zarar gelmez diye düşündüm. Aha Hakim Huxtable amca. Bak para var.
Paravan mı? Yavrum paravanı ne yapacaksın?
Tabii orada da yani şık durabilir.
Ulan zaten 32,5 santim boyun var. Neyin paravanın arkasına? Girsen şeyin arkasına, herhangi bir şeyin arkasına. Sana paravan olur zaten. Dur bakayım bunun fiyatı ne kadar?
Aha genç odaları bu tarafta. Genç odaları bu tarafta. Hakim Huxtable amca. Hadi genç odalarına gidelim.
Gözlüğümü de yanına almamışım ki. Şunun bir fiyatına baksana.
Hakim Huxtable amca. İlk önce genç odalarının yanına gidelim. Ondan...
Gidelim. Gidelim yavrum. Gidelim çocuğum.
Hakim Huxtable amca.
Yavrum.
İşte benim hayalimdeki genç odası. Yıllarca böyle bir odam olsun diye hayal ettim. Sokaklarda yaşadığım yıllarda rüyalar görürken geceleri hep böyle bir oda vardı. İşte böyle bir masa, böyle bir yatak, böyle bir komodin. İşte hayalimdeki raf. Hakim Huxtable amca, bunu alır mısın bana?
Sence de biraz abartılı değil mi?
Abartılı. <laughs> Nesi abartılı Hakim Huxtable amca?
Ne bileyim bana biraz. Ama beğendiysen tabii ki.
Ah, bir satıcı geliyor. Bakar mısınız?
İyi günler. Bir müsaade edersen ben konuşayım.
Buyurun.
İyi günler beyefendi. Bu
Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Home Concept değil mi?
Evet, <laughs> buyurun. Dahili hattı biliyorsanız bağlayabilirim.
Şimdi <laughs>
Evet, buyurun.
biz çocuğa
Efendim uzun lafın kısası biz son konseptteki bu genç odasını beğendik. Kaç dolar acaba?
Bu komple seti mi almayı düşünüyorsunuz beyefendi, yoksa
evet, komplesi. Yani bize gerekli olan bir yatak, bir yatak başı, bir komodin, efendim söyleyeyim bir dolap, bir de asma, ne asma dolap mıydı?
Asma raf, asma raf.
Asma raf, bir de asma raf istiyoruz.
3000, 4000, 4200 dolar.
4200 dolar mı?
Dolar mı? Oha! Benim bir yıllık maaşım.
Hakim Huxtable amca.
Yani benim yavrum maaşımı biliyorsun.
Yani biliyorum ama bu da çok güzel bir şey. Ne yapacağım?
Yavrum bunu almamız mümkün değil.
Beyefendi yardımcı olayım ben. Taksit imkanı var.
Kaç?
2 taksitte verebiliyoruz size bunu.
İki taksit var, imkanı varmış Hakim Huxtable amca.
Yani 2100 dolar, 2100 dolar.
Nakitte ne kadar bir indiriminiz var?
4200, 4000, 4180 dolara ineriz.
Ay bak işte nakitte de avantajımız var.
Çünkü efendim bunlar yurt dışından geliyor. Öyle yapılıyor. Çok fazla şey yapalım.
Anladım. Buna ne? Bunun özellikleri nedir? Biraz alabilir miyiz?
Şimdi bunlar derinliği 45 santim ve en önemli özelliği genişlik.
Evet.
Boy görüyorsunuz zaten ve bakın Tamamen masiftir efendim bu.
Masif mi? Bak.
Masif mi?
Küçük mübaşir masif olmaz.
Masif mi? Ama benim daha önce hiç masifim olmadı ki. Affedersiniz, bu masif nedir?
Efendim masif dediğim yavrucuğum içi tok, tamamen güzel bir malzemedir. <laughs> Masif dediğimiz yani mesela bazı adi malzemelerde suntalan veya kaplama olur. Bunlar onun gibi değil, tamamen masiftir. Herhangi bir şekilde renk değişikliği yapmaz, eğme büyüme, bel verme olmaz.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamamı bu gördüğünüz setin tamamı 4200 dolar.
Biz biraz daha bir bakalım da belki küçük mübaşir sen farklı modellerde beğenebilirsin.
Hayır Hakim Aslı amca, ben bu modeli beğendim. Masif olması da en önemli avantajı bence masif.
Beyefendi çocuk çok haklı. Kullanacak herhalde o genç odası. Ben geliyorum Jonathan Bey, geliyorum.
Yavrum sen bir uzan.
Hakim Huxtable amca, biliyorum 4200 dolar çok pahalı ama lütfen bu masif olması çok büyük avantaj benim için. <laughs> Ben de kendi harçlıklarımdan öderim. Biliyorsun benim bu ay sigortalı yapacak Rodriguez.
Yavrum bir gazoz içelim, ondan sonra düşünürüz. Gel benimle.
Ama nesini düşüneceğiz? İşte hayalimdeki genç odası bu.
Yavrum bak, masif bir kere işler. Tamam mı? İki, bunun aynı modelini alalım. Ben sana son derece uygun aynısını yaptıracağım.
Nerede yaptıracaksın o Hakim Huxtable?
Aynısını Missouri, Minnesota siteler. Michigan.
Michigan'dır belki.
Ha, Michigan sitelerde tanıdık esnaf var, orada yaptıracağım. Bak sana yemin billah ediyorum ya.
Ama Hakim Huxtable amca bunun gibi olmaz ki. Burası Hong Kong set.
Tamam, on konsept. Şimdi sen bunun gizlice ölçülerini alacaksın.
Nasıl Hakim Huxtable amca ölçü?
Yavrum al sen.
Şurasının karışlarını ölçüyorum.
Yavrum o karışlarla ölçülmez ki.
Benim adamı ayakla ölçeyim.
Ve kollarını aç, kollarını.
Kollarımı açıyorum.
Ha? Mezura yok mu?
Ben ne bileyim böyle hırsızlık yapacağımızı. Dur.
Şunu bu derinliğini ölç.
Ben karışlarımla ölçüyorum. Burası 160 karış.
Bunu nasıl alacağız? O zaman şöyle yapalım. Sen şunun içine gir. Gir.
İçine mi gireyim?
Derinliği ne kadar? Ha, senin boy ne kadar da? 32,5.
Benim bir dakika. Dur bir dakika.
Üstten ne kadar var?
İşte, Hakim amca. Hakim amca burası bayağı derin içerisi.
Dur 50.
Pardon beyefendi, neye karar verdiniz? Çocuk nerede?
Bakıyoruz, daha bakıyoruz, bakıyoruz.
Pardon. Ne yapıyorsunuz siz beyefendi?
Hakim Huxtable amca çıkarsana beni.
Tabii yavrum. Nerede küçük mübaşir yavrum? Ha, şeyin içine kaçmış.
Çocuk nerede beyefendi?
Ya bizimki.
Beyefendi siz önünüzdeki kağıda ölçüleri mi yazıyorsunuz?
Şimdi efendim bizim odalar biliyorsunuz. Ben bir apartman dairesinde yaşıyorum. Doğal olarak küçük oluyor. Oraya şey yapması için uygun mu değil mi diye bakıyoruz. Ölçü alıyoruz. Yani şey değilse farklı bir ölçü veririz. Küçük mübaşir yavrum çık oradan.
Özür dilerim satıcı amca. Ben acaba masif mi diye içeriden bakmak istemiştim de o açıdan şey oldu yani, yanlış anlamanızı istemiyorum lütfen.
Şimdi burası Michigan siteler mi?
Heh, yavrum bak ölçülerin tamamını da aldık.
Her taraf tiler kokuyor ya.
Gel yavrum gel, burası öyle. Halis mulis.
Ya ama biraz burası saçma sapan bir yer oldu Hakim Huxtable amca.
Yavrum gel sen. Gel bak şurada Skynet firması var.
Ama ne kadar güzeldi şey ya. Hong Konsept'te ne güzel müzikler çalıyordu. Bu Skynet'ten dışarıya çok çirkin müzikler geliyor. Ne bu ya?
Hoppa! Oynayalım. Hadi bakalım. Yumurta yap, yumurta.
Hakim Huxtable amca her taraf talaş ya. İğrenç bir yer burası.
Yavrum bir dur, bir Allah kahretmesin bir sus. Skynet koçum.
Vay kardeş. Hakim abi. Gel abi ya, hoş geldin.
Hoş bulduk ya Skynet, nasılsın?
İyidir abi ya, hoş geldin. Hayırdır, hangi rüzgar attı? Bu ufaklıkta neyin nesi? Nereden çıktı bu?
Ya bu bizim küçük mübaşir ya. Buna bir büyüdü artık bu abisi. Genç odası alacağız artık buna.
Gel dostum vay çaka. Ne var lan?
Beni sıkıştırmayın lütfen. Ben bir küçük devletin küçük mübaşiriyim. Michigan yasalarına göre benim yetkilerim var.
Vay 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 vay, ağzına iyi laf yapıyor ha hoca.
Geri zekalı, ellerinde çilerli çilerli, iğrenç bir şey.
<laughs> Ay lan sen lan. <laughs>
Hakim Huxtable amca burnumu bırakmasını söyler misiniz bu iğrenç herife?
Gel yumurta aç mısın? Aç mısın koçum? Koçum aç mısın? İçeride yumurta yiyor bizim.
Açtır. Ona bir gazoz söyleyin siz.
Helva var, helva helva. Ekmek arası helva yiyor bizim çıraklar.
Helva hadi.
Helva ye hadi.
Hadi.
Hadi sana yemeği ye. Gel bir ya, gel bir ya, gel bir kucaklayayım seni gel. Vay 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 vay.
Burası ne kadar iğrenç bir yer. Hong konsept ne kadar güzelse buradaki konsept de o kadar iğrenç bir konsept. İnşallah Hakim Huxtable amca bu marangozun hiçbir şey yapamayacağını anlayıp beni kolumdan tuttuğu gibi Hong konsepte götürür.
Seni kolundan tuttuğu gibi böyle çeviririm işte. Aha bak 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 bak.
Anam! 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 Bırak lan!
Tut lan Cevahir tut.
Bu kim lan? Bu kim?
O var ya o Cevahir bir taze fasulye yapıyor. Parmaklarını yersin ha. Anamın taze fasulyesi de daha güzel ha. Bırak lan çocuğu Cevahir.
İğrenç bir orası. Hakim Huxtable amca.
Yavrum bir dur, bir dur. Skynet'cim.
Ya buyur abi.
Şimdi bizim bu çocuk, bu iblis Hong Konsept'te, Hong Konsept'te mi beğendi?
He he.
Hong konsepte beğendim. İşte modeli.
Ha.
Bunu yapabileceksen söyle. Yapamayacaksan bizim hiç vaktimizi alma.
Abi Hong Konsept'te niye gidiyorsun sen ya? Hong Konsept'in genel müdürü bütün evi benim dükkandan alıyor abi.
Bak duydun mu küçük mübaşir?
Abi benim aynısını yapıyoruz biz. Onun malzemesi Malezya'dan geliyor. Benim malzemem burada çocuklar yapıyor. Cevahir yapıyor. Aha işte.
He bak gördün mü?
<laughs> Bak nasıl anladı kendinden konuştuğumu, nasıl neşeleniyor bak.
Şimdi bize bir fiyat çektiler.
Tamam lan kes.
Bir fiyat çektiler, çok pahalı.
Kaç çıktı abi sana?
Ya şimdi yalan
Kaç çıktı? Açık açık söyle ya. Burada şey yok.
4200 dolar maalesef.
4200 dolar.
4200 dolar mı?
Heh.
Ama Skynet Bey, bunun içinde yatağı, komodini, gardırobu ve duvara monte rafı var.
Şimdi bunu yapabilir miyiz?
Ya Hakim abi.
Bize uygun bir şeyler yapabilir miyiz?
Hakim abi aynısını yaparız ya. Aynısını yaparız ya. 4200 dolar kaç kur kaçtı la? <laughs> 4000. Abi aynısını yaparız sana 1000 dolardan fazlaya gelmez, bir de onu söyleyeyim ha.
Bak gördün mü?
Aynısı ya, yatak odası var, komodini var, dolabı var. Rafı da yapacağım ben, küçük mübaşire hediyem olsun. Kaç çakal.
Peki acaba masif mi yapacaksınız?
Masifi ne yapacaksın abi, masif pahalı olur ya. Masif hem şey, olmaz, masif bel verir şey yapar olmaz. Biz kaplama yapalım, suntalam yapalım. Suntalam abi, bir elimde malzeme var yeni geldi. Hakim abi suntalam var, vallahi de tallahi de masiften en ufak bir farkı varsa gel yüzüme tükür şerefsizim ha.
Ama ben masif istiyorum. Masif, masif, masif istiyorum. Masifin dokunuşu farklı, dokusu farklı. Hakim Huxtable amca lütfen suntalam olmasın.
Lan küçük.
Masif denen şeyi ben masif
Yavrum.
Hakim abi.
Evlat Allah belanı vermesin, bir sus.
hastası oldum ben.
Yavrum sen git şuradan bir gazoz iç.
Ama söz verdim lütfen masif olsun.
Tamam biz bir Skynet'le bir konuşalım, bir masif yaptıracağım sana.
Abi gazoz söyleyelim ya.
Tamam Skynet.
Gazoz söyleyelim, gitmesin herif.
Yok bir gitsin bir Skynet'cim bir.
Nereye gideceğim ben, burada bir kaparlar. Kim götürecek beni?
Cevahir.
Ben bu adamla gitmem.
<laughs> Korku.
Hadi küçük mübaşir Cevahir abine git bir gazoz al gel.
Korktu ha. Vallahi korktu ha. Vallahi korktu.
Skynet.
He.
Şimdi bunu sen bildiğin gibi yap gene.
Abi ben suntalam yaparım. Hakim abi.
Sunt adam değil de bak.
Suntalam yaparım, 750 dolara gelir sana. 750 dolar.
Bunu kaplama yapalım biz. Kaplama yapalım. Sen gene 750 dolar al.
Tamam abi, aynı görüntüyle kaplama yapalım, 850 dolar alayım. Yani sen tanıdık olduğu için kaplama yapalım, 850 dolar. Aynı görüntü. Aynısını yaparım. Yatakta da yaparım. Komodini de yaparım. Rafı da yaparım.
Başa söylemeyeceğiz.
Ha.
Ha, o yüzden hiçbir endişen olmasın abi senin yani.
Şimdi bu çocuk bizim Hon konsepte taktı.
Evet abi.
Orada da şimdi ilk genç odası bu çocuğun.
Abi sana şunu söyleyeyim. Hong Concept'in genel müdürü aynen buraya geliyor, benden alıyor malzemeleri.
Onu söyledin zaten Skynet anla <laughs> diye mi?
He, değil mi? He.
Küçük mübaşir bundan haberi olmayacak. Ve en kısa sürede teslimatı istiyorum.
Abi.
Yarına bunu yetiştirebilir misin?
Hakim abi. Hakim abi. Küçük mübaşirin haberi olursa vallahi de tallahi de şerefsizim. Gel yüzüme tükür.
Ha geldi.
Ya bırak beni! Bu şişelerin gazozu da iğrençmiş ya. Nerede o Hong Kong'daki gazoz?
He, buraya gelip de bir gazoz içmeden olmazdı küçük mübaşir. <laughs>
Hadi bakalım Skynet'cim. Görüşmek dileğiyle.
Hadi hayırlı işler. Size de iyi alışverişler.
Hakim Huxtable amca, genç adam ne zaman gelir?
Bugün geliyor küçük mübaşir.
Ama bir aydır bugün bu geliyor, bugün geliyor diye bekliyoruz.
Orada işte malzemede bir sorun çıkmış, ben telefon ediyorum. Telefon ediyorum.
Ama istersen bir daha telefon et çünkü yani bugün gelmesi gerekiyordu. Çünkü odayı boşalttık, şey yaptık.
Dur yavrum bir konuşayım, dur dur. Nerede bunun şeyi, telefonu numarası? Ha, çalıyor. Alo.
Alo.
Skynet.
Buyurun Skynet ben.
Ha, ben Hakim Huxtable.
Oo Hakim abi. Nasılsın Hakim abi?
He, iyiyim de Skynet bir aydır gelecek diyorsun, hala gelmedi. Çocuk da huysuzlanmaya başladı.
Abi yeni bir malzeme geldi elime. Elime yeni bir malzeme geldi. Onun için beklettim seni siparişleri.
Ha.
Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa hatta kesin elinde abi. Yani net konuşuyorum sana.
Bu
Hakim Huxtable amca.
küçük mübaşir söyle.
Genç adam ne zaman gelir acaba?
Vallahi bugün olmazsa yarın en geç haftaya elinde olur diyor.
Şu Skynet'i bir daha arasan ya.
Dur bir saniye. Alo.
Alo.
Skynet.
Buyur abi. Hakim abi sen misin?
Hakim Huxtable.
Ha, buyur abi.
Şimdi bak bu çocuğun arkadaşları falan da gelecek.
Evet abi.
Ha, yani kız arkadaşı var, o gelecekmiş.
Evet abi.
Ona da odayı göstermek istiyor.
Evet abi. Abi ben aynısını yapacağım diyorum sana ya. Aynısını yapacağım.
Ya şimdi
Gazetelerde yatıyor de, gazetelerde.
Hiç endişen olmasın abi.
çocuk gazetelerde yatıyor, havalar da soğudu.
<laughs>
Bak Skynet, samimi konuşuyorum. Bugün öğleden sonra getirdin getirdin.
Evet abi.
Getirmedin almıyorum.
Abi bugün öğleden sonra biraz zor servisimiz var. Aynı tam ters istikamette bir servisimiz var. Los Angeles'a gidiyoruz. Her yerden siparişler alıyoruz abi. Sizden sonra iş arttı.
Hakim Huxtable amca.
Söyle yavrum.
Genç adam ne zaman gelir?
Bugün vermesi konusunda talimatı verdim.
Ama bak gördün mü başımıza gelenleri? Ben sana dedim bir şey sitelere gitmeyelim diye. Hong Konsept'e gitseydik bugün elimizdeydi. Ay gittiğimiz gün hemen elimize gelir.
Ya tam lanet olsun, bir daha arıyorum. Lanet olsun. Ver telefonu. Alo.
Alo.
Skynet.
Ha buyur Hakim abi. Buyur.
Yarım saat vaktim var koçum.
Abi. Hakim abi dün gönderdim ben senin siparişleri. Dün gönderdim, gelmedi mi? Ya ben şimdi telefonu kapatıyorum abi, çocukları arıyorum, neredelermiş bakalım. Çünkü dün getirdiler. Getirmiş olmaları lazım. Ya yalan söylüyorlar ya da abi bir şey geldi başlarına.
Skynet bekliyorum. Senden haber bekliyorum.
Ding dong. Aman tanrım.
Kapı çaldı. Aha Skynet kapı çaldı.
Aman tanrım.
Bak buraya geleceksin Skynet.
Aman tanrım, gerçekten genç adam geldi galiba.
Cevahir. Ayakkabılarını çıkar da içeri öyle gir.
Hakim. Hakim Huxtable.
Ulan bu ne? <laughs> Ayakları ölmüş.
Bizim Cevahir'in ayakları biraz kokar. Taze fasulye yapıyor bu. Ondan taze fasulyenin kokusu bu abi.
Şöyle de gitsin şunu ayaklarını, Allah kahretmesin ya.
Hakim Huxtable amca. Bu nasıl bir ayak? Bu insan olamaz.
Bir evinizde garip bir ses mi var abi?
Dur yavrum.
Ne oluyor evinizde bir yankı yapıyor siz konuşuyor. Ben konuşurken olmuyor. Siz konuşun bakayım.
Diyor bizde de bir şey yok ama bir iğrenç bir iç bulantısı gibi bir şey.
Abi Cevahir. Cevahir getir. Getir dolabı.
Ha dolabı.
Abi bu Cevahir var ya.
Ya onu dikkatli taşıyın, onu sağa soluna çarpmayın. Daha sıfır bu.
Çarpmazlar abi. Kaçıncı sipariş bu ya? Ayıp ediyorsun ya.
Ama tanrım, dolabın güzelliğine bak. Gerçekten de aynen Hong Kong setteki gibi yapmışsın Skynet Usta.
Dedim ben sana aslan.
Ellerine sağlık.
Ona...
Hakim Huxtable amca. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben hemen gidip eşyalarımı alayım. <laughs> Ondan sonra da o dolabımı yerleştirmeye başlayayım. Hemen çıkayım tavan arasında eşyalarımı toplayayım ben.
Skynet.
Buyur abi.
Ne yaptın bunu?
Abi suntalam oldu bu.
Ya oğlum kaplama yapacaktın hani.
Abi şimdi senden sonra düşündüm ben kaplama bel verir işler. <laughs> Bu kaplama eğler. Sen gittikten sonra Cevahir'le konuştuk. Gerçi ben kendi kendime konuşmuş oldum ama suntalam olmasına karar verdim. Hayatta çok az şeye karar verdiğim için bu kararımdan da vazgeçmek istemedim abi. Hakim abi bu çok daha güzel oldu. En ufak bir farkı yok. Bir şikayetin olursa getir. Aynen getir. Biz geliriz alırız. Aynen yapar getir. Hem abi bunun ileride suntalam yaptık ya bunu. Masif değil ya. Bunun ileride yatağı olur, şey olur.
Pardon. Pardon, özür dilerim. Genç odamı boşaltabilir misiniz lütfen? <laughs> Eşyalarımı yerleştireceğim.
Abi manyak mı bu çocuk?
Skynet Usta, yatağım ne zaman gelecek? Rafım ne zaman gelecek?
Evet rafı yok ya çocuğun.
Küçük Mübaşir, rafında bir problem var. Şimdi bizim araçla gitti Hakim abi. Sen de seninle birlikte araçla gidebilir miyiz acaba bizim dükkana?
Tamam gidelim de çocuk artık şey yapmasın.
Michigan Mobilya sitesi. Bizim gidelim de bir onu halledelim getirelim.
Müsaadenizle odamı artık yerleştirmek istiyorum. <laughs> Yaşasın. Sonunda benim de bir genç odam var. İşte burada eşyalarım. Bu köşede yatağım olacak. Burada da rafım olacak. Rafımı yerleştireceğim dosyalarla. İşte bu da çalışma masası. Hakimin idam kararlarını fosforlu kalemle çizeceğim burada. Her şey çok güzel olacak. İlk önce şu güzel pantolonlarımı dolaba yerleştireyim. Oo, dolabın içi de oldukça geniş. İçine uzun uzun girmem gerekecek galiba. Evet, pantolonu. Aman tanrım, ne oluyor? Amanın. Ne oldu ya? Dolabın içinde... Bir dakika. Aman tanrım. Bu dolabın içinden dost... Hay Allah. Dolabın içinden çıkmamın imkanı...
İçerideki oksijen azalıyor. <laughs> Masif olduğundan. Hava alamıyorum. Masif kokusu da... Umarım Hakim Huxtable en kısa zamanda döner. Yoksa ben burada geberip giderim ya.
Oğlum daha rafı bitirmemişsin ya.
Abi şurada iki parça kaldı. Cevahir. Cevahir sen Cevahir. Şş, lan. <laughs> Sen arka bahçeye çık tabii, soğan, iki soğan, kök soğan sök getir hadi. Arkada bizim bahçe var hakim abi.
Ya oğlum ya hadi ya, hadi ya, Allah belanı vermesin Skynet ya.
Yavrum sen de çık bir şey yap. Abi şuradan bir tutturursan bizim çocukların işi var.
Senin Allah belanı vermesin mi?
Bizim çocukların bir işi var abi.
Aman tanrım. İyice nefessiz kaldım. Keşke bu dolap masif olmasaydı. Nasıl çıkacağım? Ha, Hakim Huxtable'ın cep telefonu. Ama cep telefonu burada olduğuna göre Hakim Huxtable'ı arayamam. O zaman bari ölmeden önce biraz yılan oynayayım. Kim bilirdi ki benim genç odam genç tabutu olacaktı.
Ha, abi şunu bir el atalım. Gel abi hakim abi. Şunu bir tut abi.
Tuttum lan, tuttum.
Şu abi hızma hızma değil de neydi bunun adı?
Hızar hızar.
<laughs> Hızar hızar abi. Allah Allah, küçük bu başının sesi kulaklarımda çınlamaya başladı bile. Abi yani şu hızarın yanında bir tut abi. Çift taraflı. Şuradan bastırmak gerekiyor abi.
Nerede oğlum, buraya bastırın, orada kalkıyor.
Abi orayı ben bastıracağım. Orayı da bir kafanla bastırır mısın?
Ha, burada nefessizlikten öleceğim. Bir taraftan cep telefonuyla oynayayım bari, bir taraftan da şu dolabın kapaklarını kırmaya çalışayım. Kırılmıyor. Masif olmasaydı keşke. Masif olduğu için kırılması imkansız. Oksijenim iyice azalıyor.
Ya Hakim abi. Hakim abi bir cep telefonum çalıyor abi. Sen cep telefonun var mı ya? Kapattı, benim kontörüm yok da.
Hay Allah ya.
Senden bir arayıvereyim ya.
Onu ben... Ay Allah, evde unuttuk ya. Evde unuttuk ya.
Senden mi cep telefonu? Küçücük çocuğa cep telefonu mu bırakıyorsun abi? Hangi gün için lazım olacak bu cep telefonu?
Ya küçük. Unuttuk ya, aceleyle çıktık işte ya. To Allah kahretsin.
Hay Allah, normalde ben böyle köşeye sıkıştığımda telefon falan gelirdi, bu sefer gebereceğiz galiba.
Neyse ben kontörlü telefondan bas konuştan ararım.
Sizin işler nasıl Skynet? İyi kazanıyor musunuz bu ara ya?
Abi şuraya bir bas da şu hızları bir çalıştıralım ya sana zahmet. Hakim abi biliyorum yani sana çok cevahir yok ya. Soğan sokmaya gitti biliyor musun?
Ya canım bir gazoz içelim de, ben tansiyonum düştü, bir gazoz içelim.
Artık son nefeslerimi verip artık hayatımdan çıksan diyorum.
Alo.
Küçük Mübaşir, kırmızı feneri dolabın kapağına tut.
Efe sen de bir küçük bir... Alo. Kırmızı feneri küçük mübarek... Ne? Dolabın kapağına mı tutayım? Dolabın kapağında ne olabilir ki? Bir saniye. Aman tanrım! Dolabın kapağında binbir surat Michigan Sultanam Sanayi yazıyor. Demek ki bu dolap masif değilmiş. İşte kırıldı. Suntalam olunca ne kadar da rahat kırıldı. Demek ki <laughs> Skynet zannettiğimiz terbiyesiz herif binbir suratın ta kendisiymiş. Bir saniye. Hakim Huxtable büyük bir tehlikede.
Hakim abi.
Oh, gazoz içtim iyi oldu, tansiyonum yerine geldi.
Afet şeker bal olsun abi. Dop top et olsun. Dop top et olsun da. Gel abi şu yatak altını bir Cevahir. Sen şuradan git arkaya iki tane soğan ek. Hadi kulüm. Hadi yavrucuğum sen çık. Hadi, hadi. Abi şimdi benim işçilerin hepsinin işi var ya, Cevahir'i de gönderdik. Şu abi şu suntalama bir bas da şu senin rafı yapalım çocuğun istediği. Şuraya bir bastır abi.
Ha böyle iyi mi?
Bir elini de şuraya koy abi.
Eve koyduk tamam.
Şu kafayı da şuraya bastırırsan abi, ben çünkü hızarı sigortasını kapatıyoruz normalde. Sigortayı açacağım.
Ha bir şey olmasın ondan sonra.
Abi ne demek bir şey olmasın. Aynı gün teslim ediyoruz ya. Aynı gün teslim ediyoruz. Hadi koy abi.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Küçük bir bahçe çekil oradan.
Dur bakalım.
Yavrum asma rafını yapıyoruz senin.
Dur bakalım Skynet. Hoppa.
Ne oldu? Ne oldu küçük mü başı?
Yavrum bütün o şeyle gel. Bak onu yanlış keseceksin.
Ha?
Kes sesini Hakim Huxtable amca.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Burada kesilecek tek şey var.
Ulan nasıl konuşuyor benimle?
Dur bakalım. Dur bakalım. Şu feneri tutunca Skynet diye yere göğe sığdıramadığın marangoz bakalım kime benziyormuş.
Ne oldu ya? Ne feneri ne diyor? Ne marangoz ya? Allah. Zapır ne? Zapır ne? Zapır ne?
Podcast, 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 podcast.
Gol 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 gol.
Bu insan olamaz. Bu insan olamaz.
Bu bin bir surat lanet olsun.
Tabii ki bin bir surat.
Hakim Huxtable amca zızının ucundan yakala.
Yakaladım.
Allah!
Testereyi çalıştır.
Allah!
Aa, elimde işte.
Aman tanrım Hakim Huxtable amca binbir suratı tutalım derken elimizde kaldı.
Ah, canım çok acıyor. Sizin için otomatik dolap bile yaptım. <laughs> Ama yine de elimden kaçtınız. Üstelik zınzınımla kaçtınız ama beni yakalayamayacaksınız yine.
Ama en azından zızını kopardık.
Testereyi elimizde.
Cicilerim, cicilerim, o zınzın bende her hafta tekrar çıkıyor. Bakın şimdiden bile büyüdü.
Hay tüh.
Son bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Hoşça kalın cicilerim.
Büyük badire atlattık Hakim Huxtable amca. Verilmiş sadakamız var.
Öyle öyle. Bir kurban kestirsek iyi olur. Bir kan akıtmak lazım.
Umarım kurbanı Hong Konsept'ten alırız. Onun için de ayrı yere gidersek başımıza gelecekler var.
<laughs> Bu arada çok önemli bir şey öğrendik küçük mübaşir.
Öğrendik Hakim Huxtable amca. Ben biraz dolapta oksijensiz kaldığım için manyak gibi bir şey oldu.
Doğru, beyne oksijen gitmemiş olabilir. Buradan anladığımız bir şey var. Aynı şeyi <laughs> Michigan sitelerde daha ucuza yaptırmaktansa orijinaline daha fazla para verip Hong Concept'ten almak daha iyi.
İngiliz'in dediği gibi ucuz mal alacak kadar manyak değilim. <laughs>
Masif ne kadar güzel, Suntalar ne kadar çirkin değil mi küçük mübaşir?
Öyle öyle. <laughs>
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şiretleşir bazen, şakalar yapar.
Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.